Mini vadilerin ilkini çekiyoruz. Trigonometride yön kavramı. Bildiğimiz yönler nelerdir arkadaşlar? Sağ, sol, yukarı ve aşağı. Ya da ne deriz? Kuzey, güney, doğu, batı. Ama bu yönlerin hiçbiri trigonometride bizim açımızı tarayamıyor. Çünkü tarama noktasında o açı sağa da gitmiş olabiliyor, sola da gitmiş, aşağı da gitmiş olabiliyor. Dolayısıyla başka bir kavrama ihtiyacımız var. Bu kavramda ne? Saatin yönünü biz referans alıyoruz. Şöyle ki saatin yönünde hemen şuraya bir kabaca saatimizi çizelim. Evet, şu taraf saatin yönünün tersi. Yani bu arkadaş böyle gelecek, gerektiğinde aşağı doğru inecek, gerektiğinde sağa doğru gidecek. Bu yön nedir arkadaşlar? Saatin yönünün tersi. Bu yön trigonometride artı diye algılanır. Yani saatin yönünün tersi trigonometride artı. Peki saatin yönü nedir? Saatin yönünü de içeri çizelim. Saatin yönü ise arkadaşlar trigonometride eksi olarak algılanır. Bundan böyle bu şekilde işlem yapacağız. İkinci mini vadide görüşmek üzere.